Bugün Backrooms oynayacağız. Bu oğlum. Kaç oğlum, ben gireceğim. 31. Mahmut orada.
Yalnız videonun başlığına yazar küfürlüdür diye.
<laughs> Diye ki.
Ondan sonra birisi büyüklerinin yanında izlerse işte o zaman boku yedi.
Pitçi Mahmut. Mahmut. Mahmut beni gördü. Ulan gel, sen mi ben mi? Oğlum hepsi ölmüş mü, ben yaşıyorum.
I told you long ago on I got what they waiting for.
Oy oyunun mükülü. Oğlum internet kapalı, nasıl çıkmayı? Aa, bu sefer ben canavarım. Aha. Neredesiniz? Paraları topla, paraları katla.
Bakayım.
İndim aşağı baktım.
Kaç kişi? Yok, 7.
Son bir kişi.
Nerede? Öldü.
Geberttim.
Kazandın. Kaç TL ver aldın?
150.
Güzel para.
Yine şey oldum. Şu kovalayan neydi? Hep canavar.
Ha. Kaç kişi oynuyorsunuz?
Zaten sen istediğini seçebiliyorsun. Ha? 5. Oğlum yanlışlıkla adamı vurdum. Görmedi. Kombos da yaptım. İki kişi üst üste. Ve böyle iyiymiş. Ben sürekli gebertirim böyle adamları.
Nasıl?
Level 3'e geçtim. Ben böyle level atlıyorum. Tamam.
Neredesin? Burada. Orada. Neyim? Buradayım. Oy, bir tane biraz daha adam patakladım. Başka bir eleman yok mu ya? Tekrar şey oldum.
Canavar.
Evet. Oyuncular onlar sanırım. Ha, Colette de var.
Ne Colette lan?
Evet, adamın ismi Colette.
Nasıl? He, ben sandım direkt adamın karakteri Colette.
Oğlum o speedrun yaptım.
Nasıl bir canım?
Bildiğin bitti. Şak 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 bitti.
Lan?
Öcü gelecek. Gel lan buraya. Tam hepiniz oraya gittiniz. Görev mi yapıyorsun oğlum sen? Bu Among Us çakması mı bana mı?
Nasıl lan? Among Us
Görev falan var burada.
<laughs>
Şurada. Ah. Bir bakış. O yeni yer. Ben böyle vallahi oyunu tarih yazarım. Aa, bir tane Türk var. Esma diye. Şurada gittiler. Çoğu. Ah. Şah diye ilk onu geberttim. Önüme çıkan oydu. Şurada biri bir şey kanalizasyonla ilgileniyor. Şurada biri gidiyor. Heh. Tekrar kazandık. Şaşırdık mı?
Kaç bölümdür kazanıyorsun sen üst üste?
Kazan. Yine 8, 8, 8. Dedim hide and seek.
Hide and seek. Yani saklambaç. Onunla hemen
Gözüme taktım seni. Hı? Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Oğlum gelme. Bunu da gebert. Geride. Ah. Selamun aleyküm.
<laughs> Şu Amerikalı. Onu ilk geberteceğim. Yani ilk onu geberttim. Amerikalı. Önüme o çıktı. Ha, burada. Bakalım. Arkasından vurdum.
Sen siren kafamız.
Hayır.
Niye siren kafa gösteriyor o zaman?
Hayır. Onu açıyordum da. Onu açmadım ki zaten reklam istedi.
He.
Oğlum neyse ben olduğum yere oynamak istiyorum. Ama aynı yeri ben niye tekrar oynuyorum? Aa, Kimbe var. Kim Pempe. Ya adam var. Çok fena. Kaç saniyede bitirdim ben? Ah. Dakika bir gol bir. Ah. Koş. Hayır. Girdi. Hayır burada. Yine kazandık. Oy kazandık kazandık. Oy oy.
Sen kaç tur üstüne üstüne kazandın harbi bana bir söyleyebilir misin?
Bilmiyorum ki.
Herhalde 4 falan.
Be.
4 mü 5 mi herhalde?
10, 11 falan büyük ihtimal.
Ne? Bir maç mı? Ne ara? Kaçıncı dakikadasın videoda?
Ya da şu an
Ben bir şey açtım. Bütün herkesin nerede olduğu gözüküyor. Hem de yanlışlıkla. Şeye bakayım derken dakika kaç. Bunu da geberttim.
Mammanın diyarı.
9.